Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir G T A videosundayız arkadaşlar. Bugün sizlerle G T A beş çekeceğiz ama bu sefer arkadaşlar giden videosu. Biz önceden bir tane G T A videosu çekmiştik. Biliyorsunuz arkadaşlar. Biz şimdi yeni bir G T A videosu ama bu sefer gizem videosu arkadaşlar. O zaman çok uzatmadan geçelim. Böyle daha fazla G T A videonun gelmeyi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, G T A beşe geçtik. Ve bugün ne yapacağız, hangi gizemi araştıracağız derseniz arkadaşlar, bir tane hayalet gizemi varmış duyduğum, duyduğuma göre arkadaşlar. Ee, ondan sonra biz de bugün bu hayaleti araştıracağız. Arkadaşlar, aldığım bilgilere göre arkadaşlar o hayalet bu taraflarda bir yerlerde bir şeymiş arkadaşlar. G T A beşte bir tane hayalet varmış çöl tarafta, ekranlarda görüyorsunuz. Arkadaşlar o, o hayaleti biz bugün bulmaya çalışacağız. İlk önce o hayalet o taraflardaymış. İlk önce silah almamız gerekiyor ve bakın silahlarımız, bayağı bir silahımız var. Güzel. Tamam. Belki eğer saldırgan bir hayaletse o zaman şey. Ve bu hayaletin bir tane hikayesi varmış arkadaşlar. Biz, biz bu hayaleti bulmaya çalışacağız. İlk önce bu hayaleti bulmak için akşam olması gerekiyor. Çünkü hayaletler ha, akşam çıkar. Arkadaşlar. Akşam saat dokuz on üç gibi e, bir şey olması gerekiyormuş arkadaşlar. O zaman biz hayaleti bulmamız gerekiyormuş. Arkadaşlar şimdi biz güzel bir araba bulalım buradan. Akşam olmadan. Şöyle güzel bir araba bulalım. Arabayı alalım şöyle. Abi çekil şuradan ya. Göreve gidiyorum. Allah aşkına çekilin. Arkadaşlar. Şimdi ben tam bir onun bilgilerini alayım. Nerede olduğunu söyleyeyim. Akşam olunca sizlerle beraberiz. Evet arkadaşlar, ben o hayaletle ilgili bilgi öğrendim. Şimdi o hayaleti bulmak için saat akşam on, on birde yani saat yirmi, yirmi üç sıfır sıfırda gitmemiz gerekiyor. Ve hayalet arkadaşlar Los Santos'un yani şehrin dışındaymış. Yani dediğim arkadaşlar Los Santos'un çöl taraflarında, bakın bakın. Tam buralarda bir yerlerdeymiş arkadaşlar o hayalet. Los Santos'un üst taraflarında. Ve biz de o, o taraflara gideceğiz ama akşam saat on bir olması gerekiyormuş. O yüzden zamanlı gitmemiz gerekiyor. Ve arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Michael'dayız. Güzel bir şey seçtik. O zaman arkadaşlar biz bence bu hayaleti bulalım. Bu hayalet kesinlikle vardır arkadaşlar. Ee, ben şöyle haritadan işaretleyeyim.
Yani <clears throat> gerçekten bu hayalet G T A beş ya da G T A Online'da, ikisinde de herhangi bir yerde de çıkma ihtimali varmış arkadaşlar. Çıkıyormuş gece saat on birde. Bizde de Yavuz da geldi.
Evet arkadaşlar, e, ben de geldim.
Evet, şimdi böyle Yavuz'a ben konuyu anlattım. Hayaleti bulmaya gidiyoruz arkadaşlar. Hayalette e, haritada işaretlediğim yere gidiyoruz şu anda.
Yere ko- koyun.
Saate bakalım şu anda. Saat e, altı yedi olmuş arkadaşlar. on sekiz on dokuz.
beş beş me beş milime beş metreye kalmış.
Evet. Şimdi hmm, biz şöyle çöl taraflarına gidelim arkadaşlar. Töl diyormuş şu. Çöl.
Çöl.
He. Çöl taraflarına gidelim arkadaşlar. Şu taraftan gidiyormuşuz. Ben haritada işaretledim. Ee, saat on bire kadar beklememiz gerekiyormuş. Herhalde. Biraz şöyle gaza basalım. Bu arabayla çok iyi drift atılıyor he.
Hayır, sen de biraz düzgün sür.
Bakın şimdi ne yapacağım.
Tam derman derken fark ettim, yolu uzun bu aşkın, benim gözüm ama
Ne oldu? Arkadaşlar eğer bu videoya e, arkadaşlar eğer bu
He.
yaşlı.
videoya kırk like gelirse bir dahaki videoya arkadaşlar eğer bu e, eğer bu videoya elli like gelirse G T A beşte G T A beşte F on altı askeriden F on altı nasıl çalınır göstereceğiz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyorsunuz normalde normalde şey askeri yerden F on altı çalmak bayağı zor değil. Girince dört yıldız oluyor. Ama biz hiç yıldız ol, hiç yıldız olmadan e, kolaylıkla direkt e, F on altı F on altı çalma, çalmayı size göstereceğiz. Ama kırk like gelirse bu videoya.
Evet. kırk like gelirse Allah arkadaşlar, ben de çok düzgün süremiyorum. E arkadaşlar ben biz bir o kısımlara gidelim, ondan sonra sizlerle görüşürüz. Arkadaşlar bu arada bir de bu hayaletin gizemi varmış arkadaşlar. Bu hayalet bir kadın hayaletmiş ve bu hayaletin bir hikayesi varmış. Böyle hayalet ve onun eşi var. Arkadaşlar bu hayaletin bir tane dediğim gibi hikayesi varmış. Bu hayalet kadınmış ve eşi varmış. İşte böyle dağdaymış. Ondan sonra birbirini filan yapmışlar. Böyle gerçek hayatta bir hikayesi varmış. İşte bu e, hikayeden de esinlenerek G T A beş Rockstar böyle bir hayalet yapmış arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hayalet. Gerçekten çıkacak mı? Neler olacak? Görüşeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda o dağlık bölgeye geldik. Herhalde burada.
Evet.
Yanlış bilmiyorsam.
Arkadaşlar saatin on bir olmasına çok ama çok az kaldı. Yarım saat falan kaldı.
Saat on bir olmuş. Bakalım var mı?
Silahını alsan saldırabilir.
Yok, saldırmaz o. Arkadaşlar şu anda hayalet çıktı. Gördüm. Yemin ederim. Arkadaşlar bakın.
Oha!
Gerçekten saat şu anda on bir bakın. Saat on bir.
Hayır, biraz daha yakınına git.
Şu anda haritadaki yere geliyorsunuz. Bak tam şurada bir tane hayalet kadın işte.
Biraz daha yakınına git.
Anlattığım hayalet kadın. Bakın arkadaşlar. Tam burada.
E nerede?
Arkadaşlar oha, şu anda saat G T A beşte on bir. Bakın. S-, sağ alt tarafta görüyorsunuz saat on bir, on bir buçuk ve, e, gördüğünüz gibi o anlattığım hayalet. Bakın kadın hayalet. Bu hayaletin bir tane hikayesi var arkadaşlar. Ben bunu efsane sanmıştım, yalan sanmıştım ama gerçekten böyle bir kadın varmış.
Ay vur bir.
Gördüğünüz gibi.
Vur.
Yok, belki gider. Bakın hayalet kadın. Gördünüz mü? Çok şaşırıcı.
Vurmaya çalış. Lütfen.
Bu değişik bir gizem. Bakın vurduğumuzda hiçbir şey olmuyor çünkü hayalet. İçinden geçiyor. Oha ya. Gerçekten çok şaşırıcı arkadaşlar.
Arkadaşlar yanına gidince kayboluyor. Uzaktan seyretmeniz gerekiyor.
Evet. Saat on bir ile on iki arasında oluyor. Herhalde gitti. Herhalde. Arkadaşlar bu hayalet kadının bir gizemi var gerçekten. Bakın gitti. Saat on iki oldu çünkü. on bir ile on iki arasında. Bu çok değişik bir gizemli arkadaşlar. Siz de bence gidin inceleyin tam. Bakın tam burada. Tam bakın buradayım. Tam burada. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Elinize keskin nişancı tüfeğini alın ve tam buraya bakın. İşte orada hayalet var. Çok işiz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla G T A beş gizemleri için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.